Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar top açılışımız olacak bir tane ve güzel bir haberle karşınızdayım enerji konusunda. Onu da hemen aktaracağım. Top açılışımız arkadaşlar biraz önce de gösterdiğim gibi şurada diğer videoda göstermiştim. Bunlar gelebilir. Ben de bunların hepsi var. Andre Gomez de var. Hani buradan Digne de var. Gelirse buradan ney Ter Stegen güzel olur. Ama tabii ki de Mascherano şey değil miydi ya? Altındı demek ki siyah yapmışlar. Yani 4, 5, 6, 7, 8, 9 ha. Buradan gelse keşke Messi ile Suarez gelse muhteşem olur. Ya da Jordi Alba gelse 10 numara 5 yıldız. Ama gelmez. Ama ondan önce kısa bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şurada bugün sabah duyurular da geldi arkadaşlar. Bu muydu? Bir bakayım hemen. Ya bu değil. Şampiyonlar Ligi finalde başladı. Haberiniz olsun arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız bir sistemle ilerleyin. 10 milyon global indirme diyor. 10 milyon kişi indirmiş şimdiye kadar diyor. O yüzden bir tane Barcelona Silver Player ya da daha yüksek bir oyuncusunu size verecek arkadaşlar Barcelona. O biraz önce gösterdiğim diyor ki şeyde oluyor diyor. Gelen kutuna bak diyor. 10.000 dolar 10 milyon indirme olduğu için vermiş. Şurada ne? Created, supported. Biz bazı yükseltmeler yaptık diyor arkadaşlar. Bir enerji 15 dakikadan 7 dakikaya indi arkadaşlar. Muhteşem bence. Önceden 15 dakikayı sadece bir enerji ve hiçbir şey yapamıyordunuz hani haklı olarak. Şimdi bir enerji 7 dakikaya düşürdü. Yani maç yapmak için bir maçı 140 dakika da oluyor yani öyle hesaplayın. Bir enerji 7 dakikaysa. Bu arada diğer güzel haber Daily Event Matches, yani günlük etkinlik maçları geldikçe arkadaşlar o 10-20 yerine 10 oldu arkadaşlar. O da haberiniz olsun. Şuradan ben bir screenshot'ımı alayım. Bunu iki güzel haber de size vermiş olayım. Topunuzu almayı unutmayın. Bir enerji 15 dakikadan 7 dakikaya düşürdü. Muhteşem bir haber. Enerji günlük maçları 20 enerjiden 10 enerjiye düşürerek bize bir iyilik yaptı Konami. Güzel arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar Barcelona'nın top açılımına geçeceğiz. Ama ondan önce şuraya bakayım. Güzel bir teknik adam var mı? 4-2-3. Oo, Şenol Güneş. Ben alırım abi bunu. 4-2-3-1. Alsam mı ki?
Alayım mı almayayım mı? Arkadaşlar yoruma yazın, Şenol Güneş teknik adam olarak alayım mı almayayım mı? Çok güzel 400 ama ne bileyim verilir mi ki 10.000? Verilir ya. Bizim şu başımızdaki adamın reytingi kaç ki? 480 ne olacak sanki, bizim doldurduğumuz 279, böyle fazla iyi olmayan takımlara karşı oynattığımız sistem. Şenol Güneş'i alayım arkadaşlar, yoruma yazın. Duruma göre alacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi şuradan Kontra Special Agent'a girelim arkadaşlar. Keşke Barcelona'nın 5 yıldızlı scout'unu verseydi. 10 numara 5 yıldız olurdu benim için en azından. Ben Messi'mi alırdım. Size de videosunu çekerdim. Ama olmadı. Sağlık olsun. Singing a player diyelim. Şuna bakın. Gelme ihtimali milyonda bir ya. Ben böyle şey olmaz. Bu ne abicim? Neyse haydi bir Ter Stegen. Abi Pakiso, ben bu oyuncuyu daha yeni sattım ya. Abi o kadar oyuncu varken gelip bana verdiği o oyuncuya bak. Neyse arkadaşlar, Şenol Güneş almamı istiyorsanız lütfen yoruma mesaj atın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar dilerim.